Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Güzel evimin güzel insanları.
Ay yaşa be.
Ay yaşa be, değil mi? Artık çayı da kendin yapıyorsun. He? Nasılsın canım? İyi misin? Ne oldu?
Ya kulaklık.
Ha?
O araya düştü, bulamadım.
Hangi araya? Eyvah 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 eyvah.
Yatağın oraya.
Attın mı yoksa mahsus?
Ya. Geçen günü anam bululduydu.
Ha?
Bir sefer temelli kaybettik.
Oradadır.
Orada yoksa gitti.
Oradadır, nasıl orada yok?
He.
Oradadır, nasıl yok? O zaman hanımı anne yapardık onları, ne acelem vardı?
Ya dur be oğlum, pis içeri geliyor hep.
Kız burası zaten inşaat alanı, komple toz.
Olsun.
Günaydın, hayırlı sabahlar.
Kabasını alayım da günaydın.
Sabahı şerefin hayırlı olsun. Nasılsın tatlım?
Çok çok.
He? İyi misin?
Bu şükür.
Nasıl? Evinde uyanmak nasıl bir şey?
Allah evinde olmak çok güzelmiş.
Uyanmak, asmaların nasıl?
Asmalar büyümüş.
Büyümüş değil mi?
Ha, sardım şimdi onları.
Güzel olmuş. İyi bakalım. Peki kralım, evinde uyanmak nasıl bir şey? İstanbul'da uyanmak nasıl bir şey? Kulağı duymuyor ki. İstanbul'da uyanmak nasıl bir şey?
He.
Evinde uyanmak nasıl bir şey? Evinde. Evinde uyanmak nasıl bir şey?
He. Nerede?
Evde uyanmak.
Uyuyan mı?
Evde uyanmak, uyanmak. Ses de gitti.
Bir kişi.
Tam bir kişi, doğru. Bir kişi. Kulaklık yok şimdi ha. Kulak.
Bunu bir yer mutlu etmez. Şu çöpü aşağı atsan da bir git git atsın.
Tam aşağı at, ben atacağım.
Kızarsalar diye sen aşağı inince atayım.
Tamam.
Kayarım diye bunu çıkayım.
Dikkat et anne, bırak ben yaparım ya, gözünü seveyim ya.
Dur bir dakika dur ya. Senin yapacağın iş başka, benim yapacağım iş başka.
Aman. Evet, evde sabah da e, gelir gelmez olayımız başlamış. Köy yerinde kaybolmayan kulaklık burada, kulaklık nerede? Ee, aslında yeni bir kulaklık almak için zaten bana yolda böyle şey veriyordu, sinyal veriyordu işte. Kulaklıkçıya mı gitsek, bilmem ne mi gitsek. Bu bilmiyorum ya beş ya altı ya yedinci kulaklık. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Nasıl edeceğim ben de bilmiyorum. Zor bir süreç, zor bir dönem. Ne yapacağız? Araba da gitmiş. Arabanın sorunu büyük anne.
He?
Yandık. Arabanın sorunu büyük. Diyor, nasıl geldin öyle diyorlar.
Ne yaptın sen orada şey? Bir şey mi oldu?
Ben bir şey yapmadım. Giderken oldu zaten.
Tüh.
Neyse.
Ya o arabayla yavrum öyle büyük büyük yerlere gitme.
Siz ağır geldiniz herhalde arabaya.
Herhalde.
Yük ağır geldi, yük. Çok yük vardı. Kamyon mu sandınız bunu, anlamadım ki.
Ya aha yüküm olanı bebe. Ya o kamyon insan koca tırın taşıdığını taşıması lazım.
He, ha. Kamyon mu sandın abi?
Benim götüm şurup yapayım demiyorum da başkasına mana bunu.
Hı. Peki. Neyse. Boncukcuğum. Olacak olan var, olmayacak olan var. Neyse, sabah-ı şerifin hayırlı olsun ya. Mutluluğun daim, huzurun bol olsun inşallah.
Cümleyle.
Bugünkü cuma gününde Allah'ım aklımıza, fikrimize, zikrimize akıl ver.
Herkesin bugün cuma değil. Bugün pazar.
İlk önce bana akıl ver, sonra aileme, sonra...
Senin aklın Allah'a şükür daha çok artık yitiyor.
Hmm, peki.
Sendeki akıl Demirel'de yok.
Nasıl inşaatlar olmuş mu?
Olmuş. İnşallah bu da bu yapmazlar bir son şart olur da biz de kurtuluruz. Takırtıdan tıkırtıdan.
Hmm. Peki. Peki boncuğum. Kralın kulaklığına bakalım. Hadi kulaklığa bakalım gel. Nereye düşürdün bakın.
Süleyman bana şuradan bir su götür yavrum. Ben geçeyim.
Ver. Kralın kulaklığı yok dayı. Dakika bir gol bir bu işte. Yani nasıl düşürdün? Ne yaptın? Nereye düştü? Hı? Kulaklık gitti. Kulaklık yok.
Ya Süleyman bu şey çok kokuyor bura. Bu şeyi sen temizledin mi akşam?
Temizledim aldım ya.
Niye kokuyor iyi?
Duran kaç gün oldu ev kokuyor.
Kedim şey.
Çocuk uyuyor. Niye bağırıyorsunuz ya? Of of yine başladık abi. Yine telaşa başladı. Vallahi başladı. Billahi başladı. Ne yapacağız bilmiyorum. Yine telaşa başladı. Ha geliyor. Abi kulaklığı sen nasıl kaybedersin ya? Bu kaçıncı abi bu ya? Bu kaçıncı ya? He? Ne yapacağım ben ya? Ben ne yapacağım baba? Hı. Adamın dünya umurunda değil ki hala hala oyuncak o bu.
Şey kaç oldu ki?
Ne yapalım? Kader böyle bir şeymiş. Öbür kulaklıkla çalışmıyor mu? Küçükler çalışmıyor mu küçükler?
He.
Küçük kulaklıklar çalışmıyor mu?
Ötekiler çalışmıyor.
On, ona ne oldu?
Bilmiyor ki. Çalışmıyor. İkisi de çalışmıyor.
Ya ben ne yapayım? Nerelere gideyim ben ya? Vallahi nerelere gideyim? Ben de ben de çok şey yaptım artık ya. Hangi birine koşturuyorum?
Ya bizim çek çek var mı la?
Ha?
Çek çek mi diyorlar ne var ya suyu çekiyor.
Ne? Bilmiyorum, çek çeke var mı yok mu?
Çöpü sen şey de. Orada da var kapının orada.
Ne yaptı o kulaklığı?
Mutfaktakileri de işte toparladım.
Kulaklığı ne yaptı diyorum kulaklığı. He?
Kulaklığı bu sefer koynunda çıktı. Sırtına düşmüş idi.
Yatağın altına, yastığın altına koydum diyor.
Düştü gibi. Lan oğlum bakar mısın?
Çöpçü değil o. Bırak tamam atacağım, bırak bırak. Bırak ne olursun bırak. Bak bırak diyorum.
Ev tutmuş Şeyin var ev.
Bağıramıyorum zaten. Tamam bırak. İniyorum ben zaten aşağı. Evet fasulyemiz. Buzdolabı ne olmuş bakayım ya. Oh yine ağzına kadar dolmuş yine. Bu buzdolabı boştu zaten. Maşallah. Ağzımıza kadar doldurmuşlar yine. Bir, yine bir bizim telaşımız bitmez. Kralın telaşesi, boncuğun telaşesi. Benimki hiç bitmez zaten. Neyse İstanbul sabahından tekrar herkese selam olsun. Hayırlı günler.